Px baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinom olmak üzere P polinomunda logaritma üç tabanında yirmi dört ve logaritma üç tabanında sekiz yazıldığında dikkat edin sonuç beş oluyormuş. Bu eşitlikler verildiğine göre deniliyor ki Px polinomunun x eksi logaritma üç tabanında yetmiş iki ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyorduk polinomlarda? Şu ifadeyi sıfırlamak için x yerine arkadaşlar bunu sıfırlayan değeri yazıyorduk. Yani x yerine logaritma üç tabanında yetmiş iki yazacağım. Nerede? Px polinomunda yazıyorum. P logaritma üç tabanında yetmiş iki. Adam bana bunu soruyor. Bu sorunun cevabı arkadaşlar bu eşitliğin karşılığı olacak. Peki bakalım şöyle bir ifade vermişse bana bu polinomu yazalım. Baş katsayısı bir olduğuna göre arkadaşlar demek ki ikinci dereceden bir polinom. Bu polinom x eksi logaritma üç tabanında yirmi dört beş kaldığına göre buraya da arkadaşlar beş yazabilirim. Doğru mu? Peki arkadaşlar yine logaritma üç tabanında sekizi polinomda yerine yazdığımda bakın burası da arkadaşlar yine sonucun beş olabilmesi için bu şekilde dizayn edilebilir. Daha önce bunu polinomlarda çok yapmıştık arkadaşlar. Buna benzer soru çözdük. Baş katsayısı da bir olduğuna göre buraya bir yazabilirim. Yani benim polinomum aslında dizayn edildiğinde böyle bir polinoma karşılık geliyor. E şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu polinomda x gördüğüm yere logaritma üç tabanında yetmiş iki yazacağım. Yazıyorum. Logaritma üç tabanında yetmiş iki, dikkat, eksi logaritma üç tabanında yirmi dört çarpı logaritma üç tabanında yetmiş iki eksi logaritma üç tabanında sekiz artı beş oldu. E, tabanlar aynı, çıkarma işlemi bölüyorum. yetmiş iki bölü yirmi dört kaç yapar? üç. Logaritma üç tabanında üç arkadaşlar burası bir. yetmiş iki eksi sekiz demek, yani yine bölüyorum. yetmiş iki arkadaşlar sekize böldüm. Kaç yaptı? dokuz. Logaritma üç tabanında dokuz oldu burası da. Artı beş. Arkadaşlar bunun sonucu bir. Buranın sonucu iki. Toplam kaç yapar dolayısıyla yedi yapar. Demek ki arkadaşlar logaritma üç tabanında yetmiş ikiyi polinomda yerine yazdığımızda bu işlemin sonucu